Arkadaşlar ben Eda. Bu ne oluyor?
Ben de Harun. Ya bu... Belki ben kadrajdan çıkıyorum. Şuraya oturalım. Ve ben dün vlog duyurusu yapmıştım. Saat yaklaşık 6'da falan.
Bunu yapmak istemiyorum.
6'da falan bir vlog duyurusu yapmıştım. Yorumlarınızı bekliyorduk. 10-15 yorum geldi.
Gelmez olay.
<laughs> Hemen öncelikle bunu da başlamasaydık keşke. Neyse arkadaşlar.
Keşke ben hazırlığa koyayım da.
Direkt sonrakinden başlıyorum. Gereksiz oyuncu yüzden gelmiş. Başlıyorum hatta. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bak bekle.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bırak.
Tamam bıraktım.
Bırak bekliyoruz. Bekle. 8 oldu.
Ay, <laughs> bunu içmek istemiyorum. İçme dur içme.
Şunun rengine bak. <laughs> Şunun rengine bak.
İçme içme dur.
Başlayalım biz. Başlıyorum gereksiz oyuncudan.
Çok azıcık daha koyayım sen çok oldu.
Aşk çiçeğimi söyleyin ve sevişen amcalarla asansörde bir saat kalmak mı? Yoksa sahilde çıplak koşmak mı? Öncelikle şu aşk çiçeğimi söyleyin bir biz prova yaparak <laughs> gelelim arkadaşlar.
Dur bekle. Yok yere gittin <laughs> canımın içiydin sevdam göz bebeğim. Üst kattakiler gelecek.
Beni niye vurdun? Tamam neyse bu kadar.
Söyledik.
Biz buyuz.
Ve cevabım B şıkkı.
Bekle sonra neydi?
Yaşlı amcalarla ilgili.
Ben sahile çıplak koşarım.
Ben de.
Ama hangi sahil?
Kimsenin olmadığı bir sahil.
Dubai mi yoksa? Hele düşünsene. Şöyle bir koşuyor. <laughs>
Ya ben bunu içelim de kurtulamam vallahi ya.
Bekle ona geldiği zaman.
Tamam hadi.
Şimdi ben bir daha geliyorum. Kadraja girdim bir daha. Nasıl tanıştınız ve kaç yaşındasınız? Ben 13 yaşındayım.
14 yaşındayım. Pardon. O 11 yaşında olması lazım. O yanlış hesaplıyor. Ben 14 yaşındayım.
12, 12, 12.
Tam 12 yaşında, ben 14 yaşındayım.
Yani 2 yaş var aramızda. Fark olarak nasıl tanıştık?
Hatırlamıyorum.
Uzun zaman önceydi falan.
Şöyle bir döner bir şey çıksın falan.
Dönüyoruz. Uzun, arkadaşlar cidden biz kaçta oluyor işte, ben 2 yaşındayken bir 9 yıl, yani 9 yıldır falan oldu şaka maka.
2 yaşında tanıştığımızı nereden biliyoruz?
Çünkü tanıştık yani, ben buraya taşındığımdan beri arkadaşız.
Konuşmayı biliyordu o 2 yaşında zaten.
Ben bir yaşında öğrenmişim konuşmayı yalnız.
Olabilir. Olabilir.
<laughs> Tamam neyse. Yani öyle biz evet işte böyle tanışmıştık kaç. İlk kez zamanlar konuşuyorduk yine ama böyle samimi değildik hani. Dışarı çıktığım zaman bir
Sonra bir ara birbirimizi unuttuk. Sonra tekrar tanıştık.
kış girdi araya, hiç konuşmadık böyle. Sonra bizim şu Ayşe'nin vardı tuzağa düştüm videosundaki. Ben onlara gitmiştim. Yeni taşınmışlardı.
Ben onlara gitmiştim. Burada tekrar tanıştık. Ben Harun, ben Eda diye.
Aynen yani. Garip garip olaylar.
Ondan sonra öyle oldu bitti. Oldu.
Öğrenirsiniz. Daha sonra ayrıntılı anlatırız. Devam edelim. Bu mecbur yukarıya çıkmak zorunda mı?
Bunları geç.
En alttan başla.
Neden her gün video atmıyorsunuz ve beklediğim seri challenge olarak da Coca-Cola. Bunu en son yapalım yoksa neyse.
Yok, önce soruyu cevaplayalım, bunu da yapalım.
Neden her gün video atmıyoruz? Yani okullar yoğun ve sınav haftamız var son 2 hafta.
Evet ama şimdi şöyle bir şey olacak. Zaten tabletin yeri de kısıtlı olduğu için olmuyordu.
Ya aynen yani çeksek bile hafta içinde yetmiyor.
Yani
Sadece 2-3 gün atıyorduk. Sonra atarsam ben hatırlıyordum bir tane video. Hafta içinde öyle dengeliyorduk yani.
her gün video atsak da aynı saatte gelmeyeceği için atmıyorduk aslında. Hani her gün aynı saatte atmak zorunda olunca olmuyordu.
Bu arada ben gözlük takmıyorum. Eda'nın gözlüğü ama çok yakışıyor.
Evet, gözünü bozacak biraz ama o da takacak.
Facebook sayfamda görürler beni. Neyse. Evet. Challenge.
Bu bildiğin kokuyor.
Bu ne kokuyor ya?
<laughs> Kokuyor.
Şöyle yaklaştıralım Johnny. Sesimiz gelmeyecek yoksa.
Gelir o gelir.
Gelir mi? Tamam.
Gelir. Tamam hadi içiyorum. Hadi aynı anda içeceğiz.
Bu çok kötü. Bu çok kötü kokuyor.
Bunu kafaya dikeceğiz bu arada. 1, 2, 3.
Bu çok, ben bunu içemem. Nasıl bir şey kokuyor biliyor musun?
İçmek zorundasın.
Hani böyle çürümüş ağaç vardı böyle.
Tam bir yudum alacağız ama alacağız, tamam mı?
İçinden kurtçuklar çıkan. Ha bitireceğiz. Hadi bir.
İçeceğiz derken 2
Şey. Ne denir ona?
Fondip.
Fondip aynen 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Ağzıma karton tadı geldi mi bir?
Sen bunu denedin mi? Deneme. Yapma.
Ağzıma öyle bir karton tadı geldi. Ben bunu...
Bunu yapmamalısın.
Denemeyin, cidden denemeyin.
Olmaz.
Mideniz yok olur. Cidden tavsiye etmiyorum.
Bunu yapmamalıydın.
Cidden. Ya orada götürüyor yani kolaya, sıkıntı yok. Tamam devam.
<laughs> Burada bunu içtin bir şey demedim ben.
Bunu yaptık. Neden yapmışsın açıkladık zaten. Bir de Harun tekstür pek yapacak mı?
Ama sen işte tekrar yapmanı istiyorlar.
Yapmıştım zaten. Ya yapar mıyım? Ya bilmiyorum. Hafta sonu yani ara tatilde kesin yapacağım. Ama işte ilk haftasında ama direkt ilk günde çıkan bilmiyorum, sürpriz olarak.
Biz gelince koyarız aşağı. Söyleriz zaten.
Aynen yani ama yapacağım. Harun saçını yapıyor mu yapmıyor mu? Bir de sen de ben saçımı yapmıyorum.
Yapmıyor.
<laughs> Yapmıyorum saçımı. Yapmıyorum. Yapmıyorum.
Videonun sonuna bir tane video açacağım, onu izleyin. Yani videoyu kapatmayın karanlık olunca.
Yapmıyorum.
Onu izleyin.
Slenderman gelecek mi gelecek. Gelse gelecek. <laughs>
Ne yazık ki gelecek. Bunu istemesek de <laughs> gelmek zorunda.
Facecam'li ama. Çünkü öbür türlü bir anlamı kalmıyor yani.
Bakacağım.
Yukarıdaki sene yarıdır videosunun olduğu yerde tam burası bakın. Tam burası. <laughs>
Aslında şurası da neyse.
Ha burası.
Burası mı? Burada mı çektik onu? Ben onu orada sanıyordum da.
Yok burada.
Bir Türk film sahnesi canlandırın. Soru olarak da YouTube'daki hedefiniz neler ve size nereden ulaşabilirim? Zaten videonun altında vardı benim kanalımın linki. Eda Face'e girmediğinden dolayı Eda'ya ulaşamazsınız. Buna ulaşırsanız zaten Eda'ya da ulaşmış olursunuz. Çünkü yani her şeyimiz aynı neredeyse. Kısmen. Başka ne var mı?
Bir nevi.
YouTube'daki hedefimiz mesela şu anki YouTube'daki hedefimiz 100 abone, artık 50 abone diyebiliriz.
Yani.
100 abone şu anki hedefimiz. 100 abone olduktan sonra zaten.
Olan oldu yani.
Ama 50 abone özelliği video çekeriz. Kesin çekeriz.
Peki. Sen böyle gelsen kadraja girsen.
Ama önce olalım. Kaldıracağım şöyle. Tamam çekme çekme geldim. Sen nerede ulaşıyorsun? Ege Facebook adresim aşağıda var.
Bir Türk şeyini canlandıracakmışız.
Twitter'dan da ulaşabilirsiniz ama Twitter'da. Biz
Hep yaptığımız bir şey yapalım.
hangisi?
Yalan söylüyorsun lan.
Ha tamam. Hadi gel kalk. Ama şunu azıcık şöyle yukarıya doğru yapmamız lazım.
Ayağı.
Hadi ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk.
Çok bozma lütfen. Al kırdın kırdın.
Ayağa kalk.
<laughs> Aklıma geldi.
Neler söylüyorsun, kim yapacak?
Ben. Ona ben.
Hayır, ben vuracağım.
Hayır ben yapacağım. Vurmak yok, vurmak yok.
Ben vuracağım. Hadi başla.
Şöyle yapacağım, sen şöyle yaparsın.
Nasıl? Böyle yenemem, tamam hadi bir.
Onlar da gerçekten vurmuyor zaten.
Şöyle. Hadi başla.
Sen ya şöyle azıcık gel de kameraya girme.
Ama o zaman şöyle. O zaman biz bunu direkt böyle çekelim.
<laughs> Bir şey de var, yalan söylüyor.
Fener tamam o takıma.
Hayır. Hayır, takımlara girmek yok.
Tamam. Dur bekle.
Senaryoyu baştan yazıyor.
Şimdi şu an bekleyin. Filmi ben düşünüyorum şu an. Ben insan değilim.
Niye yalan söylüyorsun Harun ya?
Ne lan değildik.
<laughs> Pardon.
Gözü göze vurdu.
Gözlüğe vurdum. Hayır.
Oldu mu?
Oldu. Bence oldu.
Yalan. <laughs> Tamam devam edelim.
Merak ettin.
Şu kamerayı ayarlasana Jenny. Nasıl şey? Adın Harun olmasa ya da adın Harun olmasa ya da olmasa ne olmasını isterdin? Takdir, teşekkür, bir şey name, <laughs> bir name. Yani
Kaç puanla bipname?
ama Eda cidden şu ana kadar belgesi geçmedi sınıfları, ben biliyorum.
Takdir.
Ya da teşekkür. Neyse geçelim. Adım Harun ya da adım Harun olmasa ne isterdim?
Yine teşekkür aldım. Bakayım ne vuruyor ya.
Ne olmasını isterdim? Hiçbir fikrim yok aslında. Hiç düşünmedim daha önce.
Ben de düşünmedim.
Ne bileyim bir Emir olabilir ya da Bora. Ne bileyim ben. Ama bence Harun güzel.
Bence de daha güzel ama olmasaydı Ezgi olmasını isterdim yani.
Ama ya da Nurha olabilir. Benim ismim tersi Nurha. Nurha, aynen Nurha olabilir.
Ade diye bir isim olmayacağı için Ezgi olabilirdi bence.
Hadi. Hadi hep beraber. <laughs> Tam öyle geçeriz.
Bence Ezgi olabilirdi.
Tamam. Ben takılıyorum bize ya da bir şey name. Ama yani orada ucu ucuna. Çok kötü espri yapın biz de ölelim. Bir de art arda mor vampir değil.
Bir adam varmış ölmüş. Yok dur o değildi, o espri değildi. Dur. Bir dakika ben espri ben yapacağım. Bekleyin.
Tomato yanına muz düşerse ne olur?
Ne olur?
Temmuz olur.
Eda, Cüneyt'in annesinin adı nedir?
Ebeveyn.
Senin söylememen lazımdı. Tamam.
Tamam hadi.
Bir adam kitap okurken ölmüş. Neden? Çünkü satır başına gelmiş.
Tamam hadi bu kadar kötü espri yeter, kalpten gidecekler.
Sen bir de
Mor vampir diyeceğiz. <laughs>
onu diye daha dün diyemedi. Başla sen başla.
Niye ben başlayayım?
Tamam ben başlıyorum. Drakorumuz. Mor vampir, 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 mor vampir.
Hızlı söyleyeceğim. Tamam ben söyleyeceğim ama. Mor vampir, mor vampir, mor vampir, mor vampir, mor vampir.
Bordo vampir.
Mor vampir, mor vampir, mor vampir, mor mor mor.
Mor vampir.
Mor.
Geç, tamam yapamadı.
Bağırtırma. Şu tabletin ne var ya?
Bu arada cidden yorumları okuyoruz yani. Cidden okuyoruz.
<laughs> Kırdın kırdın.
Sıkıntı yok. Belki acımasız olabilirim. Şimdi bunu bir şey o salak ile katılmıyorum demiş.
Çok uzun. Orayı okumayacağım.
Bir de ben o kanaldaki Harun değilim.
Sadece şey.
Çok karıştırıyorsun. Soyadım da Gül değil zaten. Benim Yılmaz ama Harun'u Face'ten gördüm. İsmimi değiştirdim. Bu arada Harun Kalp var. Son olarak da birlikteyken çoğunlukla ne yapıyorsunuz? Bir de siz hiç sevgili diyen oldu mu? Çünkü iyi anlaşıyorsunuz.
Oldu.
Oldu.
Bakkala gidiyorduk. Yanında bir tane teyze oturmuş şöyle.
A Face'te çok yakışıyorsunuz. Çiğde kumlar dedi. Bunu dedi.
Biz de koşarak kaçtık.
Tabii.
Evet.
Olay buydu.
Başka soru neydi?
Birlikte olduğumuzda ne yapıyoruz? Genelde böyle, ya, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz.
Sohbet ediyoruz. Tablet oynuyoruz. Biraz sosyal olduğumuz için bunları yapıyoruz yani.
Ama yani cidden yani aramızda pek kavga olmuyor. Çok iyi anlaşıyoruz. O 9 tane arkadaş olunca huyunu bile biliyorum. Her şeyimiz aynı. Ot yemeklerini sevmez. Yani bitki, yeşillikleri ben.
<laughs> Ot yemekli.
<laughs> O mö falan.
<laughs>
Yani aynı. En sevdiğimiz oyunlar ne?
Minecraft değil. Artık sevmiyorum. Allah belasını versin öyle oyunu.
Minecraft değil. Cidden Minecraft değil ya. Ama aslında Minecraft. Ama hani güncelleme olmadan olmaz diye geliyor bana. Olmaz.
Neyse şimdi.
En sevdiğimiz oyun. Vallahi ben PES 16 diyebilirim. Ben PES 16 diyebilirim.
Oynamasam da GTA 5 diyebilirim.
Ben PES 16 oynadığımdan dolayı ben PES 16 diyorum.
Ben GTA 5'te ben bir kere oynadım. O da PlayStation oynadım.
Evet tamam. Nasıl tanıştınız? Canlandırın.
Merhaba beni daha.
Ben Darın. Aa, aynen.
Böyle tanıştık. Sonra bir de aklımıza geldi. Biz bundan önce tanışmıştık. Bu bana Counter Strike öğretip oynatmamıştı.
Challenge olarak da nefesinizi tutun ve en fazla tutan kazanan tutan biber yesin. Biz biber yemeyelim, bunu bir tane daha karıştırıp o içsin.
Ama biber istiyor.
Ama biber cidden sıkıntı ya. Sonra ağzım yanacak. Videoda konuşamayız, sıkıntı olur.
Tamam hadi öyle olsun.
İkimizin bardağını da dolduralım.
Çok koymayan da ölmeyen.
O sen ne cins bir insansın ya.
Koyuyorum. <laughs> O değil, biraz çok koydum galiba. Eşit mi?
Bilmiyorum. Rengi neye benziyor deseniz bir şey demezdim. Çünkü çok güzel kötü.
Direkt gösterin. Çaya benziyor.
Ama çay ama kamerada öyle benziyor ama normalde ona benzemiyor bu.
Fuiş diye benziyor ama
Cidden ona benzemiyor.
yani şeyi düşünün. Suyun neyse. <laughs> Suyun içine bir şey mi diyeyim? Evet.
Nefes tutalım hadi bak. Hadi ben başlayacağım. 20'de başlıyorum.
<laughs>
Ben kazandım, hadi açtık.
Oh. Hadi yırttın hadi.
Ben 50 sonra içeceğim bunu ama.
İçiyorum sizin için.
Ben
<laughs> Ya çok kötü kokuyor.
<laughs> çok kötü kokuyor. Yarısı içme, yarısı içme.
Onlar için içiyorum.
<laughs> Gözleri yaşardı. Hiçbir şey yok, sıkıntı yok. Tamam. Hiçbir şey yok. Devam.
<laughs> Boğuluyorum.
Futbolcu olsaydınız ne olurdunuz? Bir de ölene kadar ishal olmak mı yoksa ben grip. Ama bekle, grip sıkıntı, akşam uyuyamazsın.
Grip. Akşam esir olsan zaten iki gün ölürsün. Düşünsene 5 dakikada lavaboya gidiyorsun.
Ama 5 dakika ama su içersen. Ama grip çok sıkıntı, akşam uyuyamazsın. Ben de olduğu gibi.
Bir litre takarsın uyursun sen de olduğu gibi. Ben grip diyorum.
Ben grip diyorum, ben de grip diyorum.
Bir de Toni Kroos olurdum büyük ihtimalle. Veya Reus. Reus mi? Reus. Reus.
Benim yani Facebook'tan takip edenler bilir. Ben bayağı bir hayranıyım Royce'un.
Ben Toni Kroos olurdum.
İsmini değiştirdim, çok güzel oldu, aferin bana.
Ya da Kerim Frei olurdum.
Heh, ana inamını gördün arkadaşlar. Challenge olarak en sevdiğiniz şarkıyı dinletin ve söyleyin.
Onu geçer misin?
Ben söylerim. Ama bekleyin önce.
Önce bir açması lazım.
Ben videoyu durdurup başlıyorum. Ama öncelikle bir dakika gelsin bir benim. Hı. Ben
Açmadan videoyu başlatırsa
sonuna... Ama ben söylemeyeceğim, dinleyin. Ben söylersem bok olur.
söylemek zorundasın.
Ben sonunu söyleyeyim. Ben sonunu söyleyeceğim. Şöyle koyayım. Kez okumadık soru.
Biraz küfürlü yerleri.
Ne olacak?
Tamam, bu kadar yeter, kapat şimdi. Kapat kapat.
Ya İshak ne olacak?
Kapat ya.
Hayır.
<laughs> Video uzuyor, kapat.
Ama istiyorlar ama bırak. Sonunu dinletebilir miyim sadece?
Tamam, sadece sonu dinleyin.
Sonunu ben de söyleyeceğim.
Hı.
Söyle.
Fırlara birlere. Ama söyleyemem ben. Kroşe.
Söylesene. <laughs>
Bebek sonu burası değil. Sosyoloji, edebiyat, ne de ip ne felsefe, matematik, biyoloji, ne de piç İngilizce, ölümüne müzik beden, televizyonda karnede, sınıfta kaldık bak biz bu senede. Çok güzel değil miydi?
Tamam dur dur şimdi ben açacağım. Açma, açmasana ya abicim.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim. Hazana uydun beni niye vurdun aşkım? Aşk çiçeği. Ay bak şarkı söyleyemezsin, açma.
Ya söylersen ne yapacaksın?
Söyle hadi. Hadi aç söyle. Söyle. Anne kolum yetmeyecek.
Söylemeyeceğim ben de sen git.
Ay ben söyledim, sen söyleyeceksin.
Söyleyeceğim.
Ben bak bir şey olacak. Amışkını gani güveni gani şanı. Çok bir for şarkımız olmaz.
Peki yemek beni istersen,
<laughs> Söylüyor bakın. Tabii.
3, 2, 1, Mert.
Ya ama söyleme, bu ne?
Söyledim.
Söyleyemedi. YouTube'u ne kapatıyorsun özürlü salak?
<laughs> Söyle salak diyor ya. Evet arkadaşlar hemen geliyoruz.
Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sizce popüler liglerden hangi takımlar şampiyon olur? Avrupa Ligleri dahil ve en sevdiğim sporculardan söyleyeyim ben. La Liga, Bundesliga ve Türkiye Liglerinden söyleyeceğim. La Liga bu İspanya Ligi, Bundesliga'da Almanya Ligi. Birazcık yabancı bu. Ben Türkiye'den açıkçası bu sene Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını düşünüyorum.
Ben de Beşiktaş'ın <laughs> şampiyon olacağını düşünüyorum.
Ama üçüncü bitirecek. Neyse biz geçelim. İkinci Akhisar olacak. Bence. Ben bu sene öyle düşünüyorum. Ben neyse devam edelim. Bundesliga'dan ben ya Bayern Münih bence şampiyon olur. Kesin garanti olur. Türkiye Ligi'nden de söyledik. La Liga'dan da Barcelona.
Bence de öyle.
Aslında çakmaya da Real Madrid diyeceğiz. Hı.
Yo. Messi'ciyim, küçük enişteciyim ben.
O bizim küçük eniştemiz. Evet. Avrupa Ligi'nde yine belki Sevilla Şampiyonlar Ligi'ne mi çıktı bilmiyorum ama.
Çok futbol konuşma. Öbür soruya geç.
Bence bekle. Bence Borussia Dortmund'da Manchester United. İkisinden biri Şampiyonlar Ligi'nde de Barcelona. Sence?
Bence de.
Bilmiyorum. Salladım. Ama is coming ve bitti.
Bir de en sevdiğimiz oyuncuları söyleyecektik.
Videonun benim bir tek Reus. Reus bir de Neymar.
Kerim Frei'yle Toni Kroos'tan başka yok.
Bir de Reus var.
Bir de Ronaldinho var.
Ronaldo'ya bitti. Neyse.
Olsun. Benim için değişiyor.
O zaman bir videonun daha sonra gelelim yavaştan.
Bak dur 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 bir. Bir de bizi gaza getiren bir yorum okuyacağım.
Mesela beğeni atmışsınız. Çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Çok mutlu olduk.
13, 12 beğeni.
Şimdi kapatırsak.
Ver ben okuyacağım. Ben okuyacağım.
Sen oku buyur.
Evet, bunu Ozan Tufan yazmış ama bu Harun. Bunu biliyoruz. 71 video olmuş. Hepinizi tebrik ederim. Cidden çok başarılı kanal. Kısa sürede 100 ya da 500 hatta 1000 abone olursunuz. Bence en olumlu örneği veriyorsunuz.
İnşallah.
Çünkü annemin ya da babamın yanında kulaklıksız dinleyebiliyorum.
İnş canım ya.
Cidden tebrik ediyorum size. Küfür edenlerin beynine bir şey yapayım. Çok iyi anlaşıyorsunuz. Bu arada cidden tek tüpek yapın. Sizi seviyorum. Kanalın sloganı da amaçsız is coming olsun.
Artık öyle.
Sizi çok seviyorum. Amaçsızlar adamsınız. Siz de adamsınız.
Veya kadınsın.
Yanıtımı okuyayım mı?
Ne?
Yanıtımı okuyayım mı? Ne yazdım?
Hayır hayır hayır.
Okuyorum. Çok teşekkürler. Biz de sizin sayenizde buralara kadar geldik ve olumlu örnekler olabiliyorsak bir şey başarmışızdır. Sizleri seviyoruz ama siz is coming. Hepiniz adamsınız ya da kadınsınız. Bir tane daha vardı. Cidden sizi tebrik ediyorum. Cidden sizi tebrik ediyorum. Kendi aranızda kanalda çok güzel içerik uydurmuşsunuz ve çok iyi anlaşıyorsunuz. Videolarınızda emek var. Sizi bir araya gelince biz de eğleniyoruz. Bir de Minecraft Hunger Games'te konulardan bahsedin.
Sadece Hunger Games'te yalnız.
Çünkü videolar bazen çok sıkıcı geçiyor ve eğlenmiyoruz. Garip garip konulardan bahsedin. Herhangi bir şey izleyicileri kendinize bağlayın.
Abi üşenmediniz mi bunu yazarken ya?
İzleyicileri kendinize bağlayın ama kanalını çok başarılı. Tebrik ediyorum. Kısa sürede 500 ya da 1100 abone.
Teşekkür ederim.
Kısa sürede 500 ya da 1000 abonedir o. 1000 abone olacağınıza inanıyorum.
Yüzdür yüzdür o.
Bu yolda başarılar. Ben teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde biz buralara kadar geldik dedim.
Çok teşekkür ederiz.
Vlog ne zaman gelir? Bunu gördüğünüzde zaten gelmiş olacak vlog.
Bunu görürse gelmiştir yani. <laughs> Evet, salakça bir cevap.
Bir daha Halil'e buradan selam yolluyorum.
Ben bir şey demiyorum.
Eda da dedi aynısını.
Benden de selamlar. Görüşürüz sınıfta.
Evet arkadaşlar, video ben Eda. Bu sefer ben bitireyim mi?
Ama bitir, hızlı bitir ama.
<laughs> Bekle.
Tek nefeste hadi. Ben öyle bitiriyorum.
Evet videoyu ben size ben yorum atmayı istiyorsanız yorum atmayı ve videoyu Facebook'ta paylaşırsanız tamamen destek çıkmaya çalışırsınız.
Alkışlayın.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Dur, ben bitiriyorum. Ben bitiriyorum. Dur ben bitireceğim.
Hoşçakalın.
Ben bitireceğim dur.
<laughs>
<laughs> Nasıl bitireceğimi unuttum. Ha. Evet, ben video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Veya şuradan arkadaşlar. Yorumlarda neyi beğenmediğinizi söylerseniz biz ona göre hareket etmiş oluruz arkadaşlar. Bu arada sizin önerinizi dinleyip videolarda farklı konulardan bahsedeceğiz. İyi günler, iyi akşamlar. Bay bay. Bu arada saat kaç?
Saate bakıyorum. 14.08.
14.08 arkadaşlar. İyi günler, iyi akşamlar.
<laughs> Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.